Dolaştık. Çöpleri, yerlere çöp atmayın tabelasından dolayı değil. Engellilere bir, bir tane daha acaba tekerlekli sandalye alabilir miyiz diye veya başka bir yerlerde ormanlar yakıldığında, yıkıldığında, müteahhitlere e, sermaye açıldığında biz yine karşısındaydık.
Hı hı.
Van üşüdüğünde, depremde, Van üşüdüğünde üzerimdeki, üzerimizdeki elbiseleri çıkardığımızda da hiçbir çıkarımız yoktu. Yani burada ne, ne gibi çıkarımız olabilir bilmiyoruz.
Evet, yani organize suç örgütü muamelesi yapıldı.
Özellikle işçi ve emekçinin bir takımı olan taraftarız.
Evet, bu yüzden belki rahatsız ediyor bazı kesimleri.
Evet. Evet.
Bu arada çarşı ile ilgili son durumu da aktaralım. Ee, sorguları tamamlandı çarşı grubu üyelerinin. Ee, mahkemenin ne karar verdiğine bakalım. Ee, yedi kişiyi serbest bıraktı mahkeme. sekiz kişi ise adli kontrole tabi tutulmak kaydıyla e, serbest bırakılmış durumda. beş kişi içinse e, tutuklama e, istendi. Çağlayan Adliyesi'ne götürüldü e, çarşı grubu üyeleri. Sorguları tamamlandı dediğim gibi. beş kişinin tutuklanması e, istenmiş. Çarşı grubu üyeleriyle ilgili son durumda bu. Peki, çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Evet, duran adamlardan biri Sayın İlhan Atasever bizimle birlikteydi. E, hem bu eylemi neden gerçekleştirdiklerini hem de gözaltına alınması sürecini yaşadıklarını bizlerle paylaştı. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Haber Artı'yı burada noktalıyorum efendim. Biz yarın akşam saat on dokuzda ana haber bültenimizde karşınızda olacağız ama e, Ulusal Kanal'da özel yayınlarımız devam edecek.